Aa, çocuklar bakın. Asel'in bebeği ağlamaya başladı. Asel birazdan gelecek. Bebeğini gezdirecek. Ben de onu hazırlayayım. Gel bakalım küçük bebek. Tamam, Asel gelecek. Asel seni gezdirecek. Sevinmeye başladı. Bu suyu, bu da maması, bu da oyuncağı. Gel bakalım bebek. Bakın uyandı.
Anne geldim.
Ah, geldin mi Aselciğim? Ben de bebeğini hazırladım. Sen bebek arabasını hazırladın mı?
Anne. Hazırladım tabii.
Hadi götürelim. Al bakalım anneciğim bebeğini. <laughs> Ben de şunları alayım. Hop, hadi gidelim. Arkadaşlar bakın, Asel bisikletini almış. Kızım sen bisikletini sürüyorsan ben de bebeğini süreyim. Hadi bakalım. Sür bakalım Asel. Yuhuu! Bebek de geliyor. Yetiştik sana. <laughs> Asel bebeğin ne bir şey söylüyor sanki.
Ne?
Aa, ne diyor sen anlıyor musun dilinden Asel?
Anlıyorum.
Ne diyor? Kucak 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 diyor, kucak kucak. Ama bunu kucağına nasıl alacağız sen bisiklet sürerken?
Evet. Aa.
Dur, benim bir fikrim var.
Ne?
Bekle bakalım. Asel bak sana ne getireyim. İşte bunu böyle önüne takacağız. Bebeği de içine koyacağız. Gezdirebileceksin onu. Hadi gel takalım anneciğim, sana takalım bunu. Gel. İşte oldu. Şimdi bebeğini önüne takabiliriz. Gel bakalım. Şöyle. Güzelce oturtalım. Heh. Aa, bak çok mutlu oldu bebeğin Asel. Şimdi bence bisiklete de gerek yok. Böyle taşıyabilirsin, gezdirebilirsin bebeğini. Evet. Hadi bebeğini sürelim birazcık. Ne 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 ne. Ben de yardım ediyorum Asel'e. Bakın arkadaşlar. Hey, bebeğin çok mutlu oldu Asel. Yuhuu. Harika. <laughs> Bakayım bebeğin mutlu mu? Emziği çıkaralım artık. Aa, yine ağlıyor ya.
Emziğini istiyor. Sen ağlatıyorsun. Emziğini istiyor.
Asel acıkmış olmasın sakın.
Acıkmış.
Ona ben bir biberon getireyim. Bekle anneciğim.
Tamam.
Hop. Şunu tutar mısın anneciğim? Tutar mısın? Ben biberonunu bir getireyim. Sonra onu ben eve götürürüm. Uykusu gelmiş herhalde. Gel bakalım Asel, aç bakalım emziğini. Al bakalım. Tamam tamam tamam. Tamam. Hii, uykusu geldi kızım. Sen bana bunu ver en iyisi, ben uyutayım, tamam mı? Sen bisikletini sür. Tamam bebiş, tamam.